Evet arkadaşlar, bir tuşuna bastığımızda ağır çekim, iki tuşuna bastığımızda normal gitmeyi yapacak olursak bunu nasıl yapacağız? Çok basit. Blueprints diyoruz. Open Level Blueprints diyoruz. Daha sonra buradan iki tane custom event oluşturacağım. Birincisi ağır çekim, İkincisi normal. Burada kullanacağım fonksiyon set global time dilation fonksiyonu. Fakat bunu şu an yavaşlatırsam bunu da bağlarsam bir anlık yavaşlatma olacağı için hiçbir şey anlamayacaksınız. Ama bunu anlamanız için timeline kullanıyorum. Add timeline. Custom event ağır çekimi play'e, normali reverse'e bağladım. Daha sonra timeline'ın içine giriyorum. Add the float track diyorum. Sağ tıkladım. Add the curve float diyorum. İlk değere 0, value değerine 1 veriyorum. Sonra bir tane daha add the curve float diyorum. İlk değere 1, value değerine 0.5 veriyorum. Bu şekilde oldu. Hatta value değerine 0.1 vereyim, daha belirgin olsun. Compile ediyorum. Ve çıkıyorum. Blueprint, Open Level Blueprints, Event Graph'a geldim. Buradaki New Track'e, Time Dilation'a, Update'i buna bağlıyorum. Şimdi gelelim fonksiyonları, yani eventlerimizi çağırmaya. Sağ tıkladım. Keyboard 1 dedim. Ve buraya sağ tıkladım. Keyboard 2 dedim. 1'e bastığımda ağır çekim gelsin. 2'ye bastığımda normal gelsin. Compile edelim ve çalıştıralım. Gidiyorum. 1'e bastım. Ağır çekim hareket ediyor şimdi. 2'ye bastım. Normale geçti. Bir saniyede geçiyor ama. Geçiş süresi bir saniye. Zıplıyor. 1'e bastım. Ağır çekime geçti. 2'ye bastım. Bekliyoruz. Normale geçti. Bunda bir 0. Saniye, 1. saniye. Şunu şu şekilde yaparsak şu length'i 1 saniye yaparsak daha güzel olacak. Şimdi 5 saniyede geçiyor arkadaşlar. Şimdi bakalım. 1'e bastım. Ağır çekimde. 2'ye bastım. Normale geçti. 1 saniyede geçiyor. Bu şekilde ağır çekim yapabiliriz.